Kazakistan'daki 5. Dünya Göçebe Oyunları'nda Türk Dünyası Gençliğinin Dünya Kültüründeki Rolü başlıklı panel düzenlendi. Panelde konuşan Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan, İsrail'in katliamlarına dikkati çekti. Güçlü bir Türk dünyası, İslam dünyası ile işbirliğiyle İsrail'in Gazze'de insanlık suçu işlemesine engel olurdu ifadesini kullandı.
Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan, Kazakistan'ın başkenti Astana'daki panelde Kazakistanlı gençlerle buluştu. Türk Dünyası Gençliğinin Dünya Kültüründeki Rolü başlıklı panelde İsrail'in Gazze'deki katliamlarına dikkati çekti. Güçlü, güçlü Türk Dünyası çağrısında bulunarak güçlü bir Türk Dünyası, İslam dünyasıyla işbirliğiyle İsrail'in Gazze'de insanlık suçu işlemesine engel olurdu, dedi.
Gazze tabii ki her yerde konuşulması lazım. Yani üstünün örtülememesi lazım. Bu devirde, bu şekilde, bu kadar pervasızca hiçbir uluslararası kuruluşun durduramadığı bir şekilde böyle bir kıyımın, böyle bir katliamın, böyle bir soykırımın yapılamaması lazım.
Bilal Erdoğan ayrıca Türk ve İslam dünyasının birbirine entegre şekilde birlikte daha fazla büyüyeceğini söyledi. Bilal Erdoğan, Dünya Göçebe Oyunları'nın Türk dünyası için önemine de değindi. Türk dünyasının yakınlaşması ve dayanışmanın güçlendirilmesi için önemli bir ortak etkinlik olduğunu söyledi.
Dünyanın en büyük şu anda geleneksel spor etkinliği olan Dünya Göçebe Oyunları, dünyanın neredeyse 100 ülkesinden sporcuların katıldığı, ilgi gösterdiği ve gerçekten ortaya çok renkli görüntülerin çıktığı keyifli bir spor etkinliği.
Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Erdoğan, göçebe oyunları sayesinde Türk dünyasının kültürel zenginliğinin de korunduğunu kaydetti.